Nefes, anneciğim şunu kaldırabilir misin yerinden? Baban öylece bırakmış gitmiş ya. Kalkıyor mu anneciğim?
Kalkmıyor anne.
Nasıl kalkmıyor? Kalkmıyor mu anneciğim o?
Hop hop.
O kadar çok mu ağır ya?
Evet.
Allah Allah.
Kaldıracaktım, kaldıramadım. Bak şöyle yaptım.
Kalkmıyor mu? Bir de kalkmıyor mu?
Yok.
Allah Allah, baban da böyle ortaya bırakmış gitmiş. Nehirsu sen bir dene anneciğim.
Tamam nefes ver.
Kalkıyor mu acaba? He? Bir dene bakalım. Anneciğim ama belini ağrıtma ama bir dene bakayım anneciğim.
Kalkmıyor.
Bir tane daha dene. Kalktı mı? Bir tanesini dene. Sen de mi kaldıramadın?
Aa.
Allah Allah. Nefes bit.
Bir de Görkem'e söyleyelim anne.
Görkem. Görkem. Kalkmıyor mu anneciğim? Görkem bir de sen dene oğlum. Kalkıyor mu bakalım? Bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun? Kalk.
Görkem tek dene anne.
Kalkıyor mu? Kaldır bakalım oğlum.
Tek dene.
Bir tanesini al bakayım, alabilecek misin?
Bunu Görkem sadece.
Kalkıyor mu anneciğim? Hadi tut bakalım.
Bunun bir tanesini kaldırayım.
Tut bakalım, kalkıyor mu?
Aa, kaldı.
Ayağına düşer, yavaş. Kalkıyor mu Görkem? Kaldır bakalım. Görkem de seninki de kalkmıyor.
Oo.
Oo! Görkem.
Kalktı.
Aa, nefes de kaldırdı. Bir anda güçlendiler ya. <laughs> Oo, bir anda güçlendiler. Ayağınıza düşer. Ayağınıza düşer. Al. Al anneciğim.
Ver ver.
Ama ay bak, o Nehir'e bakın, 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 bakın. Güç yapıyor Nehir, güç.
Benim dersim vardı.
Bir anda bırakma anneciğim, ayağınıza düşer. Oo, güç denemesi yapıyor Nehirsu. Yap bakalım böyle spor yap Nehirsu. Bir, iki.
Ya çok ağır bu küçük değil.
<laughs> Nefes ayağına düşer anneciğim. Yavaşça bırak. Oo, nefes, o göbeği eritmen lazım nefes.
Allah!
Hadi bakalım.
Bak böyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, heh, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ya, ya, ya. Annem oraya düştü. Ah!
Aferin size.
Bakın!
Bırak ablanın saçını anneciğim, saçını değil. Heh. Abi, aa, Görkem'e bakın. Neyse sen çekil anneciğim. Sen çekil. Anneciğim sen çekil, Görkem kaldırma. Bakayım Görkem'e, nefes çekil anneciğim. Bakıyorum Görkem'e. İnanamıyorum sana. Nasıl kaldırdın Görkem? Yallah. Hadi bakalım. Görkem yallah.
Ya Görkem kaldıramıyor musun?
Aferin sana. Oo, ayağına düşer anneciğim.
Yok.
Sen kaldırma öyle.
Yok.